Evet. Mavi, kırmızı ve yeşil L E D lambaları kullanarak basit bir fener yaptım. Bu fener yardımıyla ışığın ana ve ara renklerini bir arada gözlemleyebiliyoruz. Ana renkler mavi, kırmızı ve yeşil. Diğerleri ise ara renkler. Burada mavi ve kırmızının kesiştiği bölgede magenta ya da galibarda ismiyle bildiğimiz renk var. Mavi ve yeşilin kesiştiği bölgede siyan, turkuaz ya da cam göbeği olarak adlandırılan renk. Yeşil ve kırmızının kesiştiği bölgede sarı renk var. Üç ana rengimizin mavi, kırmızı ve yeşilin kesiştiği ortadaki bölgede ise beyaz renk oluşuyor. Bu da fen seven herkes için olsun.